Herkese merhaba. Ben bu konuşmayı yaptıktan sonra izleyeceğiniz video aslında dün çekildi. Bugün günlerden 1 Şubat Pazartesi, o videoyu dün yani 31 Ocak <laughs> karışıklık olmasın diye net bir şekilde anlatmak istiyorum. 31 Ocak Pazar günü çektim. Evet, başlıktan da gördüğünüz üzere taşınıyoruz. Taşınmaya karar verdik. Ve ben taşınırken bu taşınma aşamalarını çekmek için videoyu başlatmak istedim. Gün içerisinde de yeni tuttuğumuz eve gidecektik ve o evde de boş ev turu videosu çekecektim. Aslında ilk önce onu yayınlayacaktım. Planlarım bu yöndeydi. Daha sonra da toplanmaya başladık şeklinde işte dünkü toplanma anlarımızı falan yükleyecektim bir video haline getirip. Maalesef planladığım gibi olmadı. Emlakçı anahtarı bize birazcık geç teslim ettiği için, yani birazcık geç dediğim akşam 9'da teslim ettiği için hava kararmıştı. Ama ben yine de videoyu çekip yetiştirmek adına çekecektim. Ancak eve bir gittik ki elektrikler yoktu. Biz ilk önce evde hiç kimse oturmadığı için elektriğin hani kapalı olduğunu, bizim açtırmamız gerektiğini falan düşündük açıkçası. Bir de o yorgun kafayla hiç böyle başka bir şey düşünemedik. Epey geç vakitte gittiğimiz için. Bütün evi dolaştık, ölçtük, biçtik. Sonra da acaba şalter inmiş olabilir mi? Ona bir bakalım dedik ve bir baktık ki tabii ki de şalter aslında inikmiş. Ancak vakit çok geç olmuştu ve artık enerjimiz de bittiği için boş ev turu videosu çekemedim. Ve planlarım suya düştü. Ama dün çektiğim videoyu sanki o videoyu çekmiş gibi çektiğim için ay ne kadar çok çekmek dedim. Birazcık karışıklık oldu. Boş ev turuna çekmeyi bekleyemedim bu videoyu yayınlamak için. Çünkü bu sefer taşınma haberini resmen taşındıktan bir hafta sonra falan vermiş gibi olacaktım. Ve ben zaten böyle konularda sabırsız bir insanım. Hemen paylaşmak istiyorum. Ki zaten ne fark eder yani, ha önce boş ev turunu yayınlamışım ya da önce toplanma anını yayınlamışım. Hiç fark etmez. Sadece ben bu şekilde düşündüğüm için videonun açılışını falan da bu şekilde yaptım. Siz yani o haliyle izleyeceksiniz. Ben de önceden gelip bir açıklama yapmak istedim. Karışıklık olmaması adına ve de tabii taşınma haberimizi böyle coşkuyla vermek istedim. Bir de neden taşındığımızın sebeplerini anlatmak istedim. Evet, neden taşınıyoruz? Açıkçası evimizi çok seviyoruz. Gerçekten hala daha çok seviyoruz. Çünkü içine çok emek verdik. Bir kısmını sizinle de paylaştığım videolarımda izlediniz. Ancak zaman geçtikçe tabii bir takım sıkıntılar yaşamaya başladık. Bunlardan aslında en büyüğünü, yani taşınmamızın ana sebebi olarak şunu söyleyebilirim. Merkezden birazcık uzak kalmak. Bu sandığımızdan daha zor oldu. Özellikle de benim için. Arkadaşlarım rahat rahat gidip gelemiyordu. Ben böyle rahat rahat dışarı çıkamıyordum. Ve buradan arabasız çıkmak pek mümkün değil. Yani arabanızın olması şart. Bizim de bir tane arabamız olduğu için ve hani haftanın 6 günü Burak işe gittiği için tabii onun iş yerine de arabayla gitmesi gerekiyor. Bu da bizim için sıkıntı oluyordu. İkinci olarak burası müstakil bir yer olduğu için gerçekten müstakil evler çok fazla bakım gerektiriyor. Tabii kiracı olduğunuz zaman hani bütün problemleri kendiniz çözemiyorsunuz. Hani belki kendinize ait olsa bir şekilde halledersiniz, yatırım yaparsınız, para harcarsınız.
Ama sonuçta kiracısınız ve taşınacaksınız. Hani uzun vadeli yatırımlar yapmak da pek mantıklı olmuyor. Mesela bunu örnek olarak su ve elektriği verebilirim. Yani birazcık böyle teknik sıkıntılar var ve sürekli uğraşmak gerekiyor. Hani biz çok alışmışız site hayatında işte elektrik gidince jeneratör vesaire. O yüzden burada birazcık zor oluyor. Hani yine kendimize ait bir yer olsa kendimize ait bir jeneratör alabiliriz. Ama kiracı olunca bu da pek mümkün olmuyor. Merkezden uzak olduğu için tabii altyapı olarak da birazcık yetersiz kaldı. Mesela internetimiz de beni sıkıntıya sokan konulardan bir tanesi. Telefon kullanırken ya da bir şey izlerken falan hiçbir sıkıntı yok. Ama YouTube'a bir video yüklemek istediğim zaman gerçekten bu 2 ya da 3 gün sürüyor. Bir şey yükleme hızı inanılmaz yavaş. Yani ikinci olarak bu teknik konuları sayabilirim. Aslında şu an söyleyeceğim madde taşınmamızın en büyük sebebi ama nedense ilk söylemek aklıma gelmedi. Siz ilk önce bunu söylemişim ve birinci maddeye bunu koymuşum gibi düşünün. Bu eve artık sığamıyoruz. Özellikle de benim La Vie En Mode'u açmamla birlikte tabii şu anlık bir ofisimde olmadığı için bütün kıyafetler, hatta şu an arkamda görmüş olduğunuz örtünün altında, hatta birkaç kıyafet de şurada gözüküyor. Sığamıyorum. Hiçbir şekilde sığamıyorum. İş anlamında çok fazla eşyam arttı. Bir tane bilgisayar, bir tane laptop, bir tane yazıcı. Zaten kıyafetler inanılmaz yer kaplıyor. Evin içine sığdıramadığım için hiçbir şekilde tabii ki de balkona koydum paketli bir şekilde hepsini. Ama bu sefer tamamen kıyafetler balkonu ele geçirdi. Hani hiçbir şekilde sığamıyoruz. Bize bir tane daha oda şart. Bu yüzden taşınmamız şart oldu açıkçası. İşte sonuç olarak bu ve bunun gibi sebeplerden dolayı taşınıyoruz. Her ne kadar mutlu olsam da bir yandan da gerçekten çok üzgünüm. Benim kendimi bildim bileli hayalim her zaman böyle bir yerde yaşamaktı. Beni tanıyanlar gerçekten bilir. Müstakil evlerin, küçük kasabaların, manzaralı evlerin, ferah evlerin gerçekten hastasıyım. Çünkü küçüklüğümden beri sitelerde, çok yüksek katlı binalarda büyüdüm. Ve oralarda artık boğulacak gibi hissediyordum. Yine aynı şekilde öğrenciyken İzmir'de bir mahallede çok boğucu bir evde yaşamıştım. 3 sene boyunca her zaman ama her zaman böyle bir yerde yaşamanın hayalini kurdum. Mesela hala bu evin bize denk gelmiş olmasına gerçekten inanamıyorum. Tamamen böyle şans eseri denk gelen bir ev oldu. Ve tamamen hayallerimdeki gibiydi. Manzarası, işte tavanlarının ahşap olması, çatı katı olması. Gerçekten burayı hala daha çok ama çok seviyorum. Şu an mesela karşımda manzaraya bakıyorum ve çok çok hüzünleniyorum baktıkça. Çünkü bir daha bu manzarayı göremeyeceğim. Hatta belki böyle bir manzara gören bir evde de yaşayamayacağım. Ama başka çaremiz yok. Gerçekten yapacak bir şeyimiz yok. Çünkü ev artık çok küçük gelmeye başladı. Bu evi güzel bir şekilde kalbime gömmek <laughs> istiyorum. Bana her zaman hayal ettiğim bu duyguları yaşattığı için gerçekten çok minnettarım buraya. Bu ev beni her sabah işte yazın saat 5.30-6'da, şu an mesela saat 8'de 8.30'da acaba bugün gün nasıl doğacak, nasıl bir görüntü oluşacak heyecanıyla kaldırıyordu yataktan. Denizin üzerinde günün doğduğu bir evde yaşadım. Gerçekten buna inanamıyorum. Bunlara tabii ki hala doyamadım. Ama maalesef yapacak hiçbir şey yok. Bu evin kısmeti, kaderi buraya kadarmış bizim hayatımızda.
Yeni bir ev, yeni bir heyecan olacak bizim için. Bu arada evimizi tuttuk. Zaten bu videonun sonunda böyle karanlıkta çok azıcık böyle mutfaktan bir kısım göreceksiniz. Gerçekten çok içime sinen bir ev oldu. Daha merkeze yakın, site içerisinde. Gönlümüzce aradığımız gibi bir yer bulduk çok şükür ki. Bugün ve yarın hatta ev boyanacak. Boyandıktan sonra çarşamba günü anahtarı bize teslim edilecek. Umarım boş ev turu videosu çekebilirim eşyalarımız taşınmadan. Çünkü gerçekten boş halini de size çok göstermek istiyorum. Bu taşınma sürecini komple birlikte yaşayalım istiyorum. Her gün çekebilsem gerçekten her gün video çekeceğim. Ve editledikçe hepsini teker teker yükleyeceğim. Yani bu süreci de yine birlikte yaşayacağız. Umarım videolarımı keyifle izlersiniz. Şimdi sizi dün çektiğim videoyla baş başa bırakıyorum. Sizi çok öpüyorum. Hoşçakalın. Herkese merhaba. Muhtemelen siz bu videodan önce taşınıyoruz başlıklı boş ev turunu izlediniz. Ben ama henüz o videoyu daha çekmedim. Bugün günlerden pazar ama şu an haberi vermiş gibi normal davranmak birazcık zor oldu. Bugün yavaş yavaş evi toplamaya başlayacağız ve yeni tuttuğumuz eve hem bakmak, böyle birkaç ölçü almak, bir de boş ev turu videosu çekmek için gideceğiz. Ama ben toplanırken de video çekmek istedim. O yüzden şimdiden bu videoyu başlattım. Evet, bugün toplanacağız. Toplanacağımız için birazcık paspal bir haldeyim. Üzerime böyle Burak'ın tişörtünü geçirdim. Şimdi Burak dışarı koli bulmaya gitti. En azından pazar günü ikimiz de evdeyken birazcık da olsa toparlayalım istedik. Muhtemelen çarşamba günü taşınacağız çünkü yani önümüzde çok kısa bir süre var. Duvardaki tablolarımızı falan sökeceğiz. Bu yapıştırdığımız yazıları sökeceğiz. Bugün bu tarz işleri halledeceğiz. Bakalım bunları yaparken birlikteyiz. Koliler geldi. Koliler ve Burak Bey 15 saatlik aramaların sonunda. Süpürüp kaldıralım mı yoksa süpürmeden mi? Bence süpürüp kaldıralım.
Süpürüp kaldıralım tabii ki de.
Şimdi bu koliye montlarımızı koymakla başlayacağız kolilemeye. İlk kolimizi kapattık. Şimdi salondaki kırlentleri de bu kolinin içine koyacağız. Ama kırlentleri koyduktan sonra pişman olmaz mıyız? İki akşam kırlentsiz oturacağız.
Sığmaz ki buna.
Sığar.
Sığmaz.
Bunlar kalın, diğerleri incecik sığar. Bu benim yazdığım yazı ve bu da Burak'ın <laughs> yazdığı yazı. Bu ne ya? Bunu kendin bile okuyamazsın.
Oo, daha bazanın altı var.
Ben zaten böyle kıyafetlerimin bir kısmını katlayıp katlayıp koymuştum. Şimdi burada pantolonlarımı falan da katladım. Onları da şu kolye sanırım yerleştireceğiz. Cırt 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 cırt.
Burayı daha hiç toplamadım. Şimdi burayı toplayacağım hemen hızlıca. O raftaki kıyafetlerimi de bu kolye güzelce sığdırdım. Çok yoruldum. Şimdi bunu da kapatalım. Bütün kolilerimizi kıyafetlere harcadık resmen. Bir çıkalım, bir bakkala gidelim dedik. Atıştırmalık bir şeyler alalım. Toplarken birazcık karnımız kazındı. Ne yapıyorsun ki acaba? Ne yapıyorsun?
Çobanlık yapıyorum.
Yerde sopa buldu, onunla oynuyor ya, çocuk gibi. Bakkala giderken de resmen kot pantolon <laughs> falan giydim ya. Gerçekten o kadar özledim ki ev kıyafeti dışında bir şeyler giymeyi. Her fırsatta kot giyiyorum. Ay yokuş çıkıyoruz da birazcık yoruldum. Nefes nefese kaldım. Bak şu köpek Burak beni korkutan. Sevgili fotoğrafçım kocam Bey'i bulmuş. Tabii ki de 10 milyon tane <laughs> fotoğrafımı çektirdim. Bu konu hakkında ne hissediyorsun? Beni çekmeyi çok seviyorsun değil mi aşkım?
Aa, oo.
Bayılıyorsun.
Ya bayılıyorum ya. Böyle bir şey yok ya.
<laughs> Evet. Evet öyle gerçekten.
Gerçekten var ya.
Numara yapmıyorsun şu an.
Bu hayata seni çekmek için doğmuşum yani, anladın mı?
<laughs> Evet.
O kadar yani.
Ya, kurban olurum sana. Saat 8 oldu ve biz hala eve gidemedik. Çünkü adamın anahtarı vermesini bekledik. Adam anahtarı erken vermediği için gidemedik. Ben aslında gün ışığında gidip boş ev turunu çekmek istiyordum. Akşam hiç çekmek istemiyordum ama sanırım karanlıkta çekmeye mecbur kalacağım. Artık yapacak bir şey yok. Zaten bol bol vloglarımda <laughs> gün ışığında da gözükür zaten o hali. Şimdi evdeki eşyaları ölçeceğiz. Burak eline metreyi aldı. Ben de şimdi telefonun notlar kısmını açayım.
Kahve köşesine 90-35 yaz.
Kahve köşesine 90-35. Kahve.
Zaten terlik.
Niye V'yi ayrı yazdı ya? 90-35. Ay elime sığmıyor. <laughs> Ada mutfağımızı ölçelim. Ama bu zaten hiçbir şekilde sığmayacak. Ada mutfakla vedalaşacağımız için birazcık üzgünüm.
Hayır ya, bunu çalışma odasına koyacağım. Laptopları yazıcı üstüne koyacağım.
Ya evet ama mutfakta kullanamayacağız. Onun için birazcık üzücü.
Evet.
Ama neyse artık. Evet, duvardaki tablolarımız <laughs> sökme vakti geldi. En eziyetli kısmı sanırım burası olacak. Birazcık zor çıkıyor. Yapışkanları bayağı yapışmıştır. Ay içim gıcıkladı o ses. Daha burası var, yatak odası var, kahve köşesi var, mutfak var, giriş var. Her yere bir şeyler astık. Ne düşünüyorsun Burak?
Keşke asmasaydım.
<laughs> Ama hayır ya.
<laughs> Gerçek.
Ay yavaş.
Gerçekçi olmuyor mu aşkım? Yalan mı söylüyorum?
Şimdi gideceğimiz eve de asacağız.
<laughs>
<laughs> Hayır, sen de asmak istiyorsun. Yalan söyleme.
İstemiyorum abi.
İstiyorsun Burak, yalan söyleme. Eve çok yakışıyor. Bunlar hava katıyor. Bunlarsız ev bomboş. Ya ne kadar yalancısın.
Kameraları oynuyorum biraz.
Evet, kameralara oynuyorsun şu an.
Uğraşması kötü.
Şu küçükleri ben yapayım. Burak içeridekileri sökerken ben de buradakileri sökmeye çalışacağım. Bana flash tut. <laughs> Şimdi yeni evimize geldik ama şu an gerçekten çok üzgünüm çünkü elektrikler yok. Tabii ki de bunu akıl edememişiz. O yüzden video çekemeyeceğim ya boş ev turunu. Çok üzgünüm şu an. Neyse artık gündüz gözüyle çekmek de içimden bir yandan geçiyordu. Artık gündüz gözüyle çekerim. Şu an işte karanlıkta Burak flash falan <laughs> tutuyor. Ölçülere falan bakıyoruz işte. Aşkım bana tutma lazım. Evde işte ölçüsünü aldığımız eşyalara bakıyoruz. Sığacak mı sığmayacak mı diye.
Bak buradan dokunmatik falan buldum.
Olabilir ama kendi bulaşık makinemi tercih ederim. Bunun burada olması beni birazcık üzüyor. Ankastre de bunu da söktürmek istiyorum. Çünkü kendi ankastremi çok seviyorum. Bunu kullanmak istemiyorum. Bakayım şu çekmecelere. Kaşıklık falan var içinde, hem de bizim kaşıklık. Oha bayağı geliyor. Tamamen geldi resmen bizim kaşıklıktan hem de.
Ne yapacak bunu adam buraya yaptığını işte burada bırakmış. Biz de öyle yapacağız. Sığarsa buraya getirebiliriz kaşıklığımızı.
Burada yok. Evet olabilir.
Burası komple açılıyor ikisi birden. Bardak.
Aa, burası güzel genişmiş. Evet, bir de videoyu kapatmaya geldim. Çünkü dün toplanma videolarını belki bir videoya sığdırırım diye videoyu kapatmamışım. Ama sanırım böyle günlük vlog olarak günlere yaymak daha güzel olacak. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.